Zaruri ihtiyaç bölümü var bir. İnsanlık tarihinde, ticaret tarihinde nasıl başladı ticaret? Nasıl başlamış olabilir mesela? Efendim, evet, ilk ticari metaın ne olduğu konusu ihtilaflı ilgili bilim alimleri arasında. Ama muhtemelen ilklerden biri obsidyen. Obsidyen ne? Volkanik cam. Doğal cam yani. Silisten eritilmiş, ergitilmiş cam değil, doğal cam. Siyah olur zaten. Müzelerde görürsünüz. 1 milyon yıllık, 1 milyon 200 bin yıllık obsidyenden hazırlanmış ok uçları, ilkel bıçaklar vardır. Dolayısıyla yani ilk takas ürünüdür. Mesela Asurluların 20 tane karumu vardı. Kayseri en büyükleriydi. Kültepe. Kaniş Karum. Karum nedir? O zamanın pazarı, o zamanın uluslararası pazarı. Yani bundan 5000 yıl öncesini, 4000 yıl öncesini düşünün. Neolitik dönemde işte o dönemden başlayıp daha sonraki Asurlar tabii o zamanın uygarlığı değil. Efendim bundan yaklaşık 3000-4000 yıl öncesinin uygarlığı ve obsidyen pazarları kuruluyor. Nedir? Niye? Demir daha keşfedilmemiş. Demir biliyorsunuz metaller içerisinde en geç keşif. Milattan önce 1000-1200 yılları arasında keşfedildi. Ama biz milattan önce 4000 yıldan bahsediyorsak, 4500 yıldan bahsediyorsak demirden bahsedemeyiz artık. Ama demirin yerine kesici olarak kullanacağımız bir şey lazım. Delici olarak kullanacağımız bir şey lazım. Ne o? Obsidyen ve çakmak taşı. Anlatabiliyor muyum? Bunlar mübadele aracıydı. Çok değerlilerdi. Silahtı yani. O günün silahı, o günün bıçağı. Dolayısıyla ilk ihtiyaçlardan biri. Estetik için mesela. Nedir bu? Lacivert taşı. Mesela kıtalar arası ticaret ne zaman başlamış sorusunu sormuşlar. 4000-5000 yıl önce başlamış cevabını vermişler. Biraz aralık geniş. Nereden çözmüşler bunu? Lapis lazuli'den çözmüşler. Lacivert rengini veren boya. Başka yok. Bir tek madde var. Lacivert taşı. Lacivert rengini bu taştan alıyorlar. Bu taşın da dünyada çıktığı tek bir yer var. Afganistan.
Anlatabiliyor muyum? Ama tam Mısır'da var bu taş. Milattan önce 3000 yılında tam Mısır'da bu taş var. Peki ne olmuş, nasıl gelmiş? Afganistan'dan Mısır'a ihracat var. Oradan çıkarmışlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için böyle bir estetik için hayvan dişleri, takı malzemeleri, ilkel para. Evet. Para kullanmadan evvel ilk kullanılan para neydi? Hemen tabii paranın serüvenine geçince anlatayım onu. Takas, iş gücü, hizmet, ürün mübadelesi, ticaret. Başlangıçta takasla başlamış. Dedim ya, sen bana et ver, ben sana tohum vereyim. Evet, böyle başlamış. Yani avcı toplayıcı, bir toplayıcı bir avcıyla neyi takas eder? Toplayıcı topladığı meyveyi veya tahılı verir. Avcı da avladığı işte ceylanın, şunun bunun etinden verir. Dolayısıyla takas böyle başlamış. Ürün, hizmet mübadelesi. Paranın serüveni. <clears throat> Önce ürün. Daha sonra nadir eşya. Daha sonra değerli metal. Mesela deniz kabuklularının kabuklarının para olarak kullanıldığı bir dönem olmuş. Yeryüzü coğrafyasında farklı farklı yerlerde para olarak, semeniye olarak Arapçası budur. Kullanılan, para yerine kullanılan şeyler var, eşyalar var. Bu ille de değerli olması gerekmiyor. Bazı yerlerde deniz kabukları, midye ve istiridye kabukları para olarak kullanılmış. Düşün. Çok ilginç. Bu çok da eski değil üstelik. Yine <clears throat> altın gümüşü biliyoruz zaten. O hep para değerini korumuştur. Altın ve gümüş. Ama efendim düşünün ondan sonra neye geldik? Kağıt. <clears throat> Kağıt para. Kağıt paranın hikayesini en güzel Goethe anlatır. Faust'ta. Okumayanlara tavsiye ederim. Kağıt paranın. Yani orada şeytana ruhunu satan biri vardır. Dolayısıyla Mephisto karakteri vardır. Ve kağıt para, işte kral askere altın dağıtması lazım. Fakat hazine tam takır. Kral eli kolu dökülmüş. Asker ayaklanırsa eğer, Yeniçeriler gibi fena, devlet riskte. Ne yapacak? <clears throat> Hemen kralın orada akıl tanesi Mephisto gündeme girer ve der ki, efendim ben bir çözüm buldum. Ne o? Böyle kağıtları hazırlayacağız. Siz altına imza atacaksınız. Onu biz altın yerine vereceğiz, gümüş yerine vereceğiz, dinar ve dirhem yerine vereceğiz.
Nasıl olur der önce. Aklı almaz. Altın alacak adam kağıt alır mı? Altının yerini tutar mı kağıt? Önce bir tereddüt. Ama kral imzalayınca tutar der. Ve kral imzalar, milletin, askerin eline hayatlarına karşılık kağıtları tutuştururlar. İşte öylece önce alın terini çalarlar. Cebinize de kağıtları koyarlar. Kağıtlar için savaşmaya başlarsınız bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Kağıt paranın, kaimenin yani hikayesini böyle harika bir biçimde hikayeleştirmiş Üstad Goethe. Eyvallah. Sanal. Şimdi sanal paraya geldik bakınız. Para bile yok. Devreden bir şey yok. Sanal. Rakamlar gidiyor geliyor. Öyle değil mi? Dijital para. Evet. Coinler, altcoin'ler, bitcoin'ler, şunlar, bunlar. Bakınız nereye geldik. Dolayısıyla bambaşka bir yere gidiyor ticaret. Ekonomi bambaşka bir yere gidiyor. Onun için yeni dünyada çok farklı bir ekonomi olacağı belli. Tabii bu ekonomilerin, bu farklı enstrümanların farklı sahtekarlıkları da gelişiyor değil mi? Adam milyar dolarları götürüveriyor. Bakıyorsunuz. Çünkü bunlar algoritma üzerinden yürüyen şeyler nihayetinde. İşte kazıcılık yapıyor. Türkiye'de adam Sığır Bank diye bir, Sığır Bank değil tabii, Çiftlik Bank efendim. Sığır Bank açıyor, sığırlar buluyor binlerce, on binlerce. Onları yoluyor, topluyor efendim. Yani ne denir, başka ne diyeyim, daha nasıl kibar olayım Allah aşkına? Kaç kere aldatılacak bu ülkenin halkı? Üstelik de bunlar muhafazakarlık adına aldatılanlar. Kaç kere aldatıldınız? Buluyor ve yoluyor. Adam çiftlikte şey yetiştiriyoruz, inek diyor, inek ve ineği pazarlıyor güya. Aslında adam Bitcoin çiftliği kurmuş, biliyor musunuz? Gördünüz mü fotoğraflarını? Vay be!